Ben Adem Hoca, tüm değerli öğrencilerime, arkadaşlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Umarım iyisinizdir. Ben her zamanki gibi arkadaşlar bomba gibiyim. Arkadaşlar bu videomda 2014 öabt Türkçe 10 soruyu çözeceğim arkadaşlar. Hem Türkçe hem edebiyat var arkadaşlar. Sınıf öğretmenliği için hazırlanan sorular arkadaşlar. Bu soruları bana atan, bu soruları çözmem için bana ısrar eden Hıdır öğrencime, Erzincan'a selam, Erzincan'dan Hıdır öğrencime sevgilerimi, saygılarımı ayrıyeten soruyorum arkadaşlar. Onun vesilesiyle oldu biraz, böyle sıkıştırmasıyla oldu diyebilirim. Arkadaşlar yine Adem Hoca ne yapacak? Soru çözecek ama soru üzerinde kısa notlar, püf noktalar, öğretmenin fulleten bakışı, ekstradan bilgiler, yani bir şeyler katacağım. Yani sadece soru değil, cevap şıkkı değil. Ben ne verebilirim? Ekstra bilgilerle yine karşınızdayım. Zaten beni az çok biliyorsunuz arkadaşlar. Yine söylüyorum arkadaşlar, çıkmış soruları yayınlamak yasak ve cezası olduğundan telif yememek için ben yine sorularda mini değişiklikler yaptım. Bu soruları komple yazdım arkadaşlar. Epey de vaktim aldı, onu söyleyeyim. Ondan dolayı sizlerin beğeni, yorum, takip, paylaşması bizler için çok önemli diyorum arkadaşlar. Şimdi 2014 öabt Türkçe sorularını kısa notlarla çözmeye başlayalım. Birinci sorumuz, ben birinci soruya karma dil bilgisi başlığını attım. Çünkü şıklarda çekimli fiil var, edat var, sıfat fiil var, durum zarfı var, yardımcı fiil var, sözcük yapısı gibi karma dil bilgisi dedim arkadaşlar. Çok kolay ama yine birkaç özellik var, bunu vurgulamak istiyorum. Hangisinin örneği yoktur diyor arkadaşlar. Irmak ince akar mı, çevresini yıkar mı? Ay gibi yari olan hiç yıldıza bakar mı? Arkadaşlar bir fiil kip eki almışsa o çekimli fiildir. Ha, basit çekimli, bileşik çekimli önemli değil. Mesela şöyle diyelim. Irmak ince akıyordu. Bileşik çekimli fiil. Akar dersem, akar mı dersem basit zaman. Ama netice itibariyle hocam akar mı, yıkar mı, bakar mı? Bunlar fiil ve geniş zaman kipi almış. Hemen notumuzu alalım arkadaşlar. Türkçe'de 9 tane kip eki var. 5'i haber, 4'ü dilek. Bunlara biz çekimli fiil diyoruz. Ha, basit zamanlı, bileşik zamanlı, çekimli ayrı bir şey. Tamam mı? Çekimli fiilimiz var. Geçtik. Irmak ince akar mı? Ha, nasıl akar mı hocam? İnce akar mı hocam? Buradaki ince nedir? Durum zarfıdır. Bir de şunu söyleyeyim lütfen, bunu not alalım. Hiç, ÖSYM bu hiç kelimesini çok sorar ve çok da sever. Sevgili gençler, hiç kelimesi Türkçemizde durum zarfıdır arkadaşlar. Hiç gelmedi, hiç yapmadı. Şunu da not alalım, hemen aklıma geldi. Hep kelimesi de zaman zarfıdır. Hep böyle anlatıyor Adem Hoca. Hep bunları yazdırıyor. Hep eve geç gelir. Bu da zaman zarfıdır. Tamam mı? Hiç. Daha kelimesi de zaman zarfı olabilir, miktar zarfı olabilir. Neyse, çok ayrıntı yemek istemiyorum. Yani buradaki hiçin arkadaşlar durum zarfı olduğunu bilelim. İnce de var. Bu da durum zarfı. Hocam durum zarfını geçtik. Sıfat fiil var mı? Hocam ay gibi yari olan anas mezarlık çıkmış var.
Edat öbeği. Şimdi burada gibi kelimesi, hemen notumuzu alalım. Gibi kelimesi her zaman her yerde edattır, ilgeçtir. Öbek ne? Bakalım, ay gibi yari olan. Hiç yıldıza bakar mı? Nasıl yar? Ay gibi yar. Bakın şu ay gibi yari olan. Aslında şu var ya, gibi kelimesi ayı yanına almış, yare vurmuş, çakmış. İşte bu öbek oluyor yani. Ay gibi yar. Bitti. Ya da ay gibi yari olan. Yani edat grubu diyebilirim. Arkadaşlar yardımcı fiil biliyorsun, yardımcı fiil etmek, eylemek, olmak gibi var mı? Hissetmek, zikretmek, şükretmek, yardım etmek, arz etmek, olmak, öyle bir şey yok. Buradaki bakıyorum şöyle, olan zaten fiilimsi, yari olan, yani yardımcı fiil olamaz. Burada siz sormadan benim böyle cevap verebileceğim şey var mı? Yok arkadaşlar. Cevap Denizli dedik ve geçtik. İkinci sorumuz. Arkadaşlar böyle bir soruyu ben LGS'de, TYT'de anlatmıyoruz ve soru da gelmiyor. Gerçekten ben bu soruyu görünce biraz araştırdım. Yani ünsüzlerin boğumu ne? Tamam arkadaşlar. Ondan dolayı belki bu hususta uzmanlaşan daha iyi bilebilir ama genelde TYT'de çok çıkmayan soru tipi arkadaşlar. Ama çıkmış bir soru. Harmanda izin olsun, yemeğe yüzün olsun. Bu cümledeki altı çizili sözcükte hangisinin ünsüzlerin tamamı boğumlanma noktası bakımından aynı grupta yer almaktadır demiş arkadaşlar. Şimdi burada hemen şöyle ben sizler için yazdım. İsteyen not alabilir arkadaşlar. İşte Türkçemizdeki ünsüzleri böyle gruplandırma yapmışlar. Mesela B, P, M dudak ünsüzleri, çift dudak. F ve diş dudak. Mesela şuradaki N çok önemli. N sesi diş ünsüzleri, tamam mı? Z de öyle. N, S, Z. İşte diş ünsüzleri var, damak. Ön damak ünsüzleri var. Yine art damak ünsüzleri var. G yumuşak G, H burada mesela. Buna göre baktığımız zaman arkadaşlar ne olur? Mesela N olmaz. H farklı, R farklı, N farklı. Bu olamaz. Burada izindeki Z ve N arkadaşlar aynı grupta bakın. Z ve N işte şurada. Z, N diş ünsüzleri grubudur. Ondan dolayı cevap burada Bursa demiş. Tamam arkadaşlar. Olsun L mesela N farklıydı. Mesela bir daha bakalım. S ve bakalım N burada. S de aynı yerde ama L farklı yerde. L ön damak ünsüzleri. Yüzün olsun yine Z, N aynı şeyde ama Y var burada. Y'de de ön damak ünsüzleri. Ondan dolayı cevap Bursa diyoruz arkadaşlar. Böyle arada enteresan sorularla da karşılaşıyoruz. Bu da böyle benim çok fazla anlatmadığım, öğrencilere lisede anlatmadığımız bir konu türü diyebilirim. Evet, geçtim.
Üçüncü sorumuz ekler ve sözcük yapısı. Arkadaşlar ekler ve sözcük yapısı çok önemli. Yani neredeyse her sene sınavlarda, çünkü alanı da çok geniş. İsimden isim, isimden fiil, fiilden isim, fiilde fiil yapım ekleri var, isim çekim ekleri var, fiil çekim ekleri var, yapım ekleri var, basit türemiş birleşik sözcük. Bu konu önemli. Sorumuz oldukça kolay bir soru. Hangisinin kökünün türü farklı? Kökün türü isim mi fiil mi arkadaşlar? Buna bakalım. Nilüfer Osmanlı döneminde hocam dönmekten dönem. Değil mi? Buradaki kelimemizin kökü fiildir. Hemen şöyle yazdım. Fiil kökülü dönmekten dönem. Değil mi? Bitki, bitmekten bitki hocam. Bu da fiil. Bitki, bilgi, askı, atkı. Aklıma geldi yani. Çok enteresan. Atkı atmaktan atkıymış. Atıyoruz ya mesela atkı. Yetişir, yetmekten yetişmek. Değil mi? Yetmekten yetişmek hocam. Bu da fiil. Sınırları iç hocam kelimenin içi yani. Kelimenin kökü iç. İsim olan iç oldukça kolay. Ondan sonra bölmekten bölge. Bu da önemli. Bölge, bilge değil mi? Bu da fiil olur. Ondan dolayı cevap ne olur sevgili gençler? Tabii ki deniz olur. Bu ekler ve sözcük yapısında biliyorsunuz 2022 KPSS'de erdem kelimesi vardı. Erdem kelimesi. Bunu bir daha anlatmak istiyorum. Normalde erdem kelimesi ermekten erdem. Çok mantıklı, fiilden isim. Ermekten erdem. Ama işte isimden isim yapım eki diyenler de var ki TDK'de çok önemli Türkolog olan Zeynep Korkmaz olması lazımdı. Onu ben yayınlamıştım. O mesela erdem, yöntem, gündem isimden isim kabul etmiş. Yani gerçekten çelişkili zor soruyor. Biz Türkçe öğretmenlere böyle ayrıntıya bak. İşte atkı dedim, atmaktan atkı. Mesela araç, aradan araçmış, ne bileyim anadan anaçmış. Mesela böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Ondan dolayı mesela biz buna isimden isim dedik. Fiilden isim de olabilir ama ÖSYM bunu fiilde isim kabul etmiş. Şu anda herhangi bir değişiklik yapmamış. Ermekten erdem mantıklı ama yani Türkçemizde çok önemli bir profesör ne diyor? İşte isimden isim. İşte erdem de bu yani eski Türkçedeki anlamıyla kullanmış. İşte yordam, erdem, gündem gibi. Yani böyle bazen çok enteresan kelimelerle karşılaşabiliriz. İşte benzemek, benizden benzemek değil mi? Çevre, çevirmekten çevre. Kuzey, güney, güney, kuzey, bölge. Bunlar adım, atmaktan adım. Böyle bazen mantıklı bulduğumuz ya da bize mantıksız gelip ama eski Türkçe'de olan kelimelerle de karşımıza geliyor. Bunu da burada söylemiş olalım sevgili gençler. Dördüncü sorumuz gerçekten güzel soru. Böyle hani Bu da gelir mi, sorarlar mı dediğimiz mesela TYT'de çok karşılaşmıyoruz bu tip sorular ama burada gelmiş arkadaşlar. Çatı ve öge. Şimdi sorumuz şu. Yüklemi bu açıklamaya örnektir. Hep birlikte bakalım. Edilgenlik eki almış geçişsiz fiiller. Hocam geçişsiz yüklem olacak. Aynı zamanda edilgenlik eki alacak. Bu cümlelerde genellikle özne bulunmaz. Evet, böyle cümlelerde tarafından sözüyle de özne bilgisine ulaşılmaz. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu bazı arkadaşlara böyle karışık bilgi gelebilir. Bunu şöyle izah edeyim sizlere. Şimdi baktığımız zaman hikayedeki önemli görülen yerlerin altı çizilmiş. Hocam yüklem çizilmiş. Tamam mı? Çizilen ne? Hikayedeki önemli görülen yerlerin altı. Hepsi aslında özne arkadaşlar. Ve işi yapan özne olmadığından bu edilgen bakın. Edilgen. Tamam mı? Çünkü özne, şurası özne. Özne iş yapmıyor ki. Yerlerin altı çizildi. Çizen yerlerin altı ki kim o belli değil. Tamam mı? Yani edilgen bu. Kurulmuş olan ne? Kamp alanına rengarenk çadırlar. Hocam bu da edilgen. Çünkü çadır kendi kendine kurulmaz. Denize girilmez yerlerde. Evet, denize de kendi kendine girilmez. Ama dikkat edin, C şıkkında özne yok. Şimdi hepsi edilgen. Hatta bak girilmez edilgen. Yenmedi yemekler. Yemekleri kendi kendine yenmez ki. Özne var ama iş yapmıyor. Düzenlenen ne? Bu okulda her ay değerlendirme toplantısı. Değerlendirme toplantısı özne ama iş yapmıyor. Yani arkadaşlar bütün yüklemler edilgendir. İşi yapan başkasıdır. Tamam mı? Var olan öznelerde iş yapmıyor. C seçeneğin edilgen ama özne yok. Tamam arkadaşlar. Mesela buna ben şöyle bir örnek hemen aklıma geldi. Şurası eve dün geç gidildi. Arkadaşlar öznesiz yüklem olur mu? Olur. Böyle işte. Yani yüklem edilgen ve geçişsizse özne olmaz. Mesela eve dün geç gidildi. Gidildi yüklem. Nereye? Eve. Hocam dolaylı tümleç. Ne zaman? Dün. Zarf tümleci. Ne kadar geç, ne zaman geç. Bu da zarf tümleci diyelim. Yani bu cümlede arkadaşlar dolaylı tümleç, zarf zarf yüklem var. Ama bu cümlenin öznesi yok. Neden özne yok? Çünkü yüklem hem edilgen hem onu gitmek olmuyor bakın. Onu gitmek. Ama diğerlerine bak. Onu çiz. Onu kur. Onu ye. Onu düzenle. Önemli bir şey söyledim. A, C, D ve E şıkları edilgendir ama kelimenin kökü geçişlidir. Onu çiz, onu kur, onu ye, onu düzenle, onu gir olmuyor. Tamam, bu önemli bir şeyi anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Gerçekten yani benim böyle favori sorularımdan birisi burada karşıma çıktı. Tamam mı? Normalde bu TYT'de falan çok gelmez. Hatta hiç gelmedi yani. Öyle hatırlıyorum.
Evet, demek ki özne cümlelerde olur. Nerede özne olmaz arkadaşlar? Nerede özne olmaz? Geçişsiz ve edilgen olan yüklemlerde. Tamam arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Ayrıntılı bakın anlattım yani. Mantığını da söyledim. Hepsi edilgen. A, B, D, E şıklarının öznesi var. Ama özne iş yapmıyor ve ben buna tarafından getirebilirim. Hikayedeki önemli görülen yerlerin altı müdür tarafından çizildi. Tamam mı? Kamp alanında rengarenk çadırlar işte misafirler tarafından kurulmuş. Hepsine de tarafından geliyor ama C'ye tarafından gelmiyor. Tamam arkadaşlar diyorum ve bu güzel soruyu geçiyorum. Sizler de umarım güzel notlar almıştırsınız. Değerli arkadaşlar, 5. soru çok güzel, harika, enfes bir soru ve Adem Hoca burada birkaç çok önemli püf noktayı sizlere not aldıracak. Şimdi hep birlikte soruya bakalım. Bu açıklamaya göre hangisine bu kurala uymamaktadır? Hemen bakalım kurala. Belirtisiz isim tamlamaların başına gelen sıfat, belirtisiz okul kapısı, başına gelen bir sıfat, güzel okul kapısı. Tamam. Tamlamanın herhangi bir ögesini değil bütününü niteleyici biçimde kullanılır. Örneğin eski okul çantası. Hocam okul çantası burada belirtisiz isim tamlamasıdır. Başına sıfat gelmiş, tamam. Buradaki eski sıfatı okul ya da çantayı değil okul çantası, yani tamlamanın tamamını niteler diyor. Bunu anladık arkadaşlar. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Buna göre hangisi bu kurala uyulmamaktadır demiş. Şimdi aşağıda bir örnek verdim de acaba onu mu önceden söylesem? Neyse önce şöyle kendiniz çözün ve dinleyin. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne yapıyorum? Tüketim malları belirtisiz isim tanıması. Çünkü mallar tüketime ait. Aman ha, tüketim netice itibariyle isimdir. Tüketim, eğitim, bakın eğitim, öğretim, bilim insanı, tüketim insanı, tamam mı? Eşya reyona ait hocam. Bu da belirtisiz isim tanıması. Reyon eşyaya ait. Sınıf defteri, defter sınıfa ait. Hocam bunlar tamam hocam bunlar efendim belirtisiz isim tanıması. Önce bunu bilelim. Yavaş yavaş. Önce verilenleri yapalım. Şimdi yukarıda eski kelimesi sıfat mı sıfat? Şimdi bakalım bunlar ne? Şimdi dayanıklı. Arkadaşlar dayanıklı tek başına isim olabilir mi? Dayanıklı araba mı? Dayanıklı eşya mı? Dayanıklı adam mı? He hocam bu sıfat. Yani bu kurala uyuyor. Yeni okul, hocam yeni de sıfat. Elektronik arkadaşlar, elektronik isimdir. Elektronik. Bak elektron olsa ama elektronik isim. Elektronik. Aslında bu ne biliyor musun? Elektronik eşya reyonu bence bu arkadaşlar zincirleme isim tanıması. Tamam mı? Yani buradaki elektronik sıfat değil ki bakın. Tüketim mallarının özelliğine dayanıklı olması. Sınıf defterinin özelliğine eski yeni güzel sarı kırmızı olması.
Eşya reyonunun özelliği elektronik değil. Elektroniğin eşyasının reyonu. Yani bu zaten isim olduğundan şey olmaz. Mesela bundan dolayı arkadaşlar iki nolu örnek yukarıdaki kurala örnektir. Çünkü baştaki isim yani. Tamam mı? Zincirleme isim tanımlaması. Mesela burada şeye bakalım. Hemen aklıma biraz evvel yazdım bakın. Biraz evvel yazdım. Lütfen burada birkaç özellik var. Bunu da lütfen not alırsanız sevinirim. Şöyle. Hocam çınar ağacı belirtisiz isim tamlamasıdır. Buradaki kocaman sıfat olduğundan sıfat tamlamanın tamamını niteler. Bu çok önemli. Çınarın gövdesi arkadaşlar belirtili isim tamlaması olduğundan kocaman sıfatı sadece tamlaya. Bakın şu anlattığım şey bu soruyla çok alakalı değil. Alakalı ama şu anki alakalı işimizi çözmüyor. Ama çok önemli bir püf nokta söylerim. Lütfen bunu not alın. Sıfattan sonra gelen tamlama belirtisizse sıfat tamlamanın tamamını niteler. Sıfattan sonra gelen tamlama belirtili isim tamlaması ise yani bitli ise benim ifademle sıfat sadece ve sadece tamlayan niteler. Ondan dolayı bu bir soru tipidir. Öğrencilerimizin genelde yanlış yaptığı soru tipidir. Bu ayrı. Şimdi köy çınar yolu. Bakın sıfat değil ki köy. Çınar yolu belirtisiz. Köy aslında ne demek bu? Köyün, köyümüzün çınar yolu. Köyümüzün çınarının, yani buradaki köy sıfat değil. Yani yukarıdaki soruya uydu mu uymuştur. Ondan dolayı nedir? Elektronik eşya reyonu ile köy çınar yolu aynı. Tamam arkadaşlar. Bunu söylemeye çalıştım. Bu soruda çok önemli püf noktalara lütfen not alırsanız bir yerde bir şekilde karşınıza çıkar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Hemen devam ediyoruz. Altıncı sorumuza aman dikkat diyorum. Öge ve söz öbeğini birlikte enfes bir şekilde sormuşlar. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisine bir fiilimsi grubu? Şimdi burada birazdan şunu anlatacağım. Her fiilimsi grup budur? Hayır. Her fiilimsi fiilimsi grubu olamaz. Onu anlatacağım birazdan bir örnekle. Yüklem öbeği içinde, yani ben bir fiilimsi bulacağım. Fiilimsi bir grup oluşturacak ve o fiilimsi yüklemin içerisinde olacak. Şimdi bakalım. Her tarafta insanları hayrete düşüren, hocam bu bir fiilimsi. Koşuşturma, bu da fiilimsi. Sıfat fiil isim fiil vardı. Hocam bir nolu cümlede fiilimsi var. Peki hayrete düşüren bu sıfat fiil hocam. Koşuşturma değil mi? Bu da isim fiil. Peki bunlar bir grup mu? Evet. Her tarafta insanları hayrete düşüren koşuşturma vardı. Vardı yüklem. Var olan ne arkadaşlar? Var olan neymiş?
Her tarafta insanları hayrete düşüren koşuşturma. Arkadaşlar şöyle diyebilir miyim? Bir nolu cümlede fiilimsi grubu özne içerisinde. Özne. Çünkü burada yüklem vardı. Geçtim. Yani siz bunu çok daha hızlı çözersiniz ama ben ayrıntılı anlatıyorum. Sokaklarda rengarenk yanıp sönen, yanıp sönen. Bakın bu da bir fiilimsi. Yanıp zarf fiil, sönen sıfat fiil. Işıklar takılmıştı. Takılan ne? Sokaklara rengarenk yanıp sönen ışıklar. Hocam burada da yine özne içerisinde fiilimsi var. Yanıp sönen ışıklar. Bakın yanıp sönen ışıklar. O ışıklarla sözü bir oluşmuş. Hatta rengarenk yanıp sönen ışıklar takılmıştı. Nereye? Sokaklara dolayı tümleç. Özne bir fiilimsi grubu ama yüklem değil. Lokantalar akşam yemeğine gelecek müşteri için son hazırlıklarını yapıyordu. Yapıyordu yüklem. Yapan kim? Lokantalar. Neyi yapıyordu? Son hazırlıklarını. Akşam yemeğine gelecek müşteri. Ha, kimin için? Bakın lokantalar son hazırlıkları kimin için? Bak bu da önemli. Bunu lütfen not almanızı istiyorum. Kimin için sorusunun cevabı edat tümlecidir. Ha, şıklarda edat tümleci yoksa zarf tümleci deriz. Akşam yemeğine gelecek müşteriler için. Hocam burada akşam yemeğine şuradaki gelecek var ya, gelecek müşteri. Bu da sıfat fiil. Çünkü buradaki gelecek kelimesi varlığın adı değil de gelecek müşteri. Bir ismin özelliği sıfat. Ondan dolayı şöyle diyebilir miyim? Buradaki fiilimsi grubu zarf tamlayıcısı ya da edat tümleci içerisinde. Dükkanlar bu saatte bence çeldirici şık Denizli, E şıkkı arasında bakalım. Dükkanlar bu saatte dahi alışveriş yapanlarla dolup taşıyor. Arkadaşlar bu cümlenin yüklemi hangisi sizce? Bence dolup taşıyordu diyelim. Tamam mı? Dolup taşıyordu. Dolup taşan kim ne? Dükkanlar, özne. Ne zaman? Bu saatte. Bu saatte dahi ne ile dolup taşıyor? Bu saatte dahi alışveriş yapanlarla, ki bu da edat tümleci arkadaşlar. Tamam mı? Edat tümleci. Şimdi arkadaşlar bakın bu cümlenin yüklemi dolup taşıyordu desek bile fiilimsi öbeği yok. Bakın iki şey söyleyeceğim size. Hocam dükkanlar dolup taşıyordu. Tamam. Yapanlar var burada fiilimsi. Bu edat tümleci zarf tamlayıcı. Kimlerle? Bu saatte daha alışveriş yapanlarla. Zarf tamlayıcısı edat tümleci. Yapanlar ile. İşte annem ile geldi. Edat tümleci zarf tamlayıcısı. Bunu bir kenara not alalım. Hocam bu cümlenin yüklemi fiilimsi var ama fiilimsi tek kelime. Ha burada şunu da diyen olabilir. Hocam yüklem taşıyordu. Taşan ne? Dükkanlar. Ne ile? İşte yapanlarla. Nasıl? Dolup taşıyordu. Yani buna isterseniz sen zarf tümleci de diyebilirsin. Yani bazıları zarf. Yani her halükarda arkadaşlar yüklem dolup taşıyordu desek dahi fiilimsi tek kelime öbek değil. Tamam mı? Mesela Edirne'ye bakalım.
Tüm bu canlılık ertesi gün başlayacak bayramın habercisi. Arkadaşlar bayramın habercisi belirtili isim tanımlaması. Bu bayramın da sıfatı ertesi gün başlayacak. Yani burası komple yüklem. Neden hepsini yüklem kabul ettim? Tamlayanın sıfatı olan bir belirtili isim tanımlaması. Ertesi gün başlayacak bayramın habercisi. Güzel okulun kapısı gibi. Hocam yüklemi buldum. Ama yüklemde zaten fiilimsi var. Fiilimsi de tek değil. Ertesi gün başlayacak bayram. He hocam başlayacak. Ertesi günü yanına almış. Önündeki bayrama vurmuş. Bir grup oluşturmuş. Tamam mı arkadaşlar? Ondan dolayı cevap E seçeneği. Tamam. Ama D seçeneğinde uzun uzun anlattım. Dolup taşıyor yüklem, dolup tek başına bir kelime. Taşıyor yüklem kabul et, dolup zarf tümleci olur. Geçiyorum. Burada şunu da söylemek istiyorum bakın. Biraz evvel yazmıştım bunu. Okumak iyidir. Okumak isim fiildir. Ama bir grup grup olamaz. Altını çizerek okumak iyidir. Buradaki fiilimsi gruptur. Yani fiilimsi var ama grup değil. Burada iki tane fiilimsi var ama altını çizerek okumak artık öznedir ve birden çok kelimeyle kaynaşmıştır. Ondan dolayı burada buna grup diyoruz. Evet, geçtim. Arkadaşlar 7. sorumuz edebiyat sorusu. Söz edilen yazar hangisi? Mustafa Kutlu mu? Selim İleri mi? Ferit Edgü mü? Ülkü Tamer mi? Nezihe Meriç mi? Şuradaki Ç'yi yazmayı unutmuşum. Nezihe Meriç mi arkadaşlar? Baktığımız zaman ilk hikaye kitabı 70'lerde yayınlanmıştı. Bu ortadaki adamı çok iyi bileceğiz. Ortadaki adam deyince aklımıza arkadaşlar Mustafa Kutlu gelecek. Çok çok önemli. O sokakta başlar, sokağa insanları anlatır. Bu bakımdan arkadaşlar Sait Faik'e çok benzer, birçok hikayesinde gelenekten hareket eder. Hikayelerinde örülmüş roman denebilecek tarzdaki yapıtlarındaki gelenek günümüzün toplumunu anlatmada kullanılır. Ortadaki adam eşittir Mustafa Kutlu sevgili gençler. 8. sorumuzda bir edebiyat sorusu. Yine söz edilen şair kim demiş. Baktığımız zaman Türkçem benim ses bayrağım deyince aklımıza arkadaşlar tabii ki hemen Fazıl Hüsnü Dağlarca gelmesi gerekiyor. Hayat ile ölüm arasındaki akıcılığı ya da trajik karşıtlığın insan hayatındaki etkisini şiirle yansıtan şair, vatan sevgisi ve savunmasını çağdaş destan, zaten destanlar şairi deyince de arkadaşlar Fazıl Hüsnü Dağlarca gelir arkadaşlar. Yine 9. sorumuz bir edebiyat sorusu. Söz edilen düz yazı türü, fıkra, günlük, deneme, eleştiri, makale. Baktım bir sanatçının gazete ve dergi bir yayınlarda güncel, siyasi, sosyal, özgün bakış açısıyla ispatlama gereği duymadan demiş. Hemen makaleyi eliyorum arkadaşlar, değil mi? Konuşma diline yakın üslupla, nüktelerle kalem aldı. Mesela eleştiri deyince aklımıza ne gelmesi lazım arkadaşlar? Bir kitap. Sanatçının ya da sanatçının eserini iyi kötü, olumlu olumsuz eleriz. Burada denemede kesinlikle senli benli bir ifade olması lazım. Burada dikkat edin arkadaşlar.
Şimdi günlük zaten tarih atılması lazım günü gününe. Ben fıkraya arkadaşlar 3G diyorum. 3G. Şu demek günlük, gazete ve güncel olması lazım. Bakın 3G. Yani bir gazete ve dergi. Zaten gazete ve dergide bu var değil mi? Adam her gün yazıyor. Günlük olması lazım, güncel olması lazım ve günübirlik, yani her gün yazması lazım. Ondan dolayı burada gazete ve dergi dediğinden dolayı ispatlama gereği duymadan demiş. Güncel siyasi olaylar. Mesela güncel siyasi günlük olmayabilir, deneme olmaz ama fıkra deyince aklımıza bu gelmesi lazım. Evet, 10. ve son sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beğeni, yorum, takip arkadaşlar. Tamam, bu çok önemli bizler için. Şimdi bakalım. Orhun yazıtları Kutadgu Bilig Divan Lügatı Türk'ün ortak özelliği. Arap alfabesi demiş. Yani Orhun yazıtları Arap alfabesi değil, Göktürk alfabesi. Yani Orhun yazıtları Göktürk alfabesi ama Kutadgu Bilig Divan Lügatı Türk değil. Değil mi? Saray protokolü Orhun yazıtlarında yok. Uygur dönemi mi? Yani Uygur dönemi, Orhun yazıtları Göktürk dönemi. Yani Uygur dönemi değil. Peki nasihat var mı? Şimdi Orhun yazıtları nasihat var. Hatta ey Türk uyan, hatta Atatürk'ün nutkuyla bu yönde ortak yani. İlk Türk sözcüğü ey Türk Orhun yazıtları var. Kutadgu Bilig zaten mutluluk veren bilgi. Hem bu dünyada hem öbür dünyada insan nasıl mutlu olur, değil mi? İşte bu da zaten Divan Lügat-ı Türk'te de var. Mesela orada dörtlüklerde olsun, atasözlerinde olsun. Zaten Türklerin İslamiyet'i kabulünden sonra yazılan ilk eserlerden. Ondan dolayı hocam hepsinde yöneticilere, insanlara, kişilere nasihat, öğüt var. Bundan dolayı Bursa diyoruz arkadaşlar. Yine 2015, 2016, 2017 fırsat buldukça arkadaşlar ÖABT sorularını çözmeye devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.